Urla İskele'de denize sıfır taş ev ve içerisinde toplamda bin seksen bir metrekare olan bahçeli ev. Denize sıfır ve denize arsanın o, e, cephesi on bir metre. Diğer taraftan da şöyle şu yol üzerinden kendi yolu var. Bu gördüğümüz ev toplamda altı oda, odalı bir ev. Kendi bahçe lavabosu, şöminesi olan ve az ileride kamelyası ve barbeküsü bulunan bir ev. Yanında şöyle bir planlamayla bir yapı bulunmaktadır. Tabi bu arsaya ait olan bir yapı değil. Örnek olarak göstermek gerekirse. Kendine ait bahçesi çok büyük olan bir yer. Şurada çardağı olan az ileride sonunda yani ar-, e, arsanın sonunda çardağı var. Burada bir kamelya mevcut. Bu yükseltide denize nazır bir dinlenme alanı, belki bir cam kış bahçesi yapılabilir. Barbeküsü hazır ve mevcuttur. Buranın içerisinden çekilen alanda oturduğunuzda böyle gözükmektedir. Bütün adaları görmektedir. Şu karşıda gördüğünüz bütün adalara hakim. Zaten buraya geldiğinizde de diğer adayı da göreceksiniz. Burası işlek, güzel bir yer. Restoranların, kafelerin olduğu bir yer. Az ileriki tepe polis kampıdır. Ee, huzurlu ve güvenli bir yer. Yazları burada yürüyüş alanı olarak kullanılmaktadır sahil. Zaten iskele olarak baktığınızda Urla'nın lokasyon bilgilerine mutlaka anlattığım bilgilere de ulaşabileceksiniz.